Beklediğim iki büyük oyun var. Mouse P.I. for Hire ve God Save Birmingham bu oyunlar. Mouse P.I. for Hire 1930'ların çizgi film esintileriyle karşımıza çıkacak olan bir first person shooter aksiyon macera oyunu. Oyunu Fumi Games geliştiriyor. Kendileri daha önce yine 1930'ların çizgi romanlarından esinlenen ama böyle renkli, 2D, yer yerse izometrik açıda gezebildiğimiz platform aksiyon odaklı Galaxy Taxi isminde bir oyunla çıkmıştı karşımıza ki bu oyunda bence çok keyifliydi. Mouse P.I. for Hire ise oyuncu kesime başlarda Mickey Mouse'un alternatif evrende geçen bir oyunu gibi bir izlenim vermişti ki normal aslında. Çünkü hem 1930'ların çizgi roman esintisini en iyi yansıtan IP'lerden biri Mickey Mouse, hem de şu an oyun franchise'ı serbest durumda. Yani herhangi bir stüdyo özgür bir şekilde bir Mickey Mouse oyunu yapabiliyor. Ama Mouse P.I. for Hire Mickey Mouse markasından tamamen bağımsız bir yapım. Oyunun ilgimi çeken ilk yanı tarzına göre özgün bir brutal yapı belirleyip bunu muhteşem kullanacak olması. Genelde eski yeni fark etmez çocuklara yönelik bu tarz animasyon filmlerinde veya dizilerinde herhangi bir uzuv kopması vesaire görmezdik. Mouse P.I. for Hire ise kafa gibi uzuv kopma animasyonlarını sanki kafa vücudun içine giriyormuş gibi yansıtacak. Bu sayede oyun yayınlanırken bir yaş sınırına takılmayacak ve aynı zamanda aslında brutal yapıyı alttan alttan içeriye dönüştürebilecek oyun. Bence müthiş akıllıca bir sistemle çıkacak karşımıza bu konuda. Bununla beraber düşmanların farklı ölüm animasyonları da dikkat çekici ve hoş bir izlenim bırakıyor ilk bakışta. Birbirini tekrar etmekten kaçınan farklı tarzdaki ölüm animasyonları aksiyona görsel anlamda çok hoş bir renk katacak. Bu bayağı belli. Oyun siyah beyaz renk efektlerini kullanacak ki bu riskli bir tercih aslında. Ama oyun baktığımızda çok farklı bölüm ve sanat tasarımlarına sahip olacak. Görsel anlamda kendini tekrar etmeyecek bir yapıyla çıkacak karşımıza. İzlediğimiz oynanış görüntüleri bunu ilk elden belli edebiliyor. Ama görsel tasarım ne kadar farklı olsa da düşünsene abi, bütün bu oyun boyunca sürekli siyah beyaz renkleri göreceksin. Başka bir renk göremeyeceksin. İşte bu bir yerde baygınlık hissi yaratabilir mi? O biraz kafamı karıştırıyor. Yani oyun en az 8-9 saat civarı sürse, orada bu süre tek oturuşta bir oyunu bitirebileceğimiz bir süre bir yerde. Ama bütün boyunca gördüğün tek renk çeşidi siyah ve beyaz. Tamam, oyunun esinlendiği janraya, temel yapıya vesaire cuk oturan bir renk seçimi. İnsanlar yıllarca siyah beyaz animasyon filmleri, diziler ve filmlerde izlediler. Ama artık o tek renk çeşidini uzunca sürelerde görmeye maruz kalmaktan çok uzakta bir yerdeyiz. O yüzden siyah beyaz seçimi oyunun erken aşamalarında ciddi anlamda hoşumuza gidecektir. Ama bir yerden sonra baygınlık hissi verecek gibi bir izlenim de var içimde. Ben insanların böyle sürekli aynı şeye maruz kaldıklarında beyin olarak sıkıldıklarını düşünüyorum. Mesela ben video yaparken çok hızlı davranıyorum. Böyle sahne geçişlerini falan sürekli yenilemeye çalışıyorum. Çünkü insan böyle sürekli aynı şeye, aynı görüntüye maruz kalırsa sıkılır abi. İşte bu oyunla ilgili endişem o. Yani sürekli aynı renkleri görüp görüp duracağız. Kendim için endişelenmiyorum bu arada. Benim çok sevdiğim bir tarz bu. Ben 1930'ları da severim, çizgi filmlerini de severim. O dönemin ses paletleri, müzikleri, cazları, bu siyah beyaz görüntüleri, bunlar benim hoşuma gidiyor. Ama işte yeni nesil oyuncular var. Yani o tarz hiç çizgi film izlememiş, o tarzdan çok uzak. Onları tavlayabilirim. Oyunu orada göreceğiz işte. Oyun sadece önümüze geleni vurduğumuzda ilerlediğimiz bir arcade shooter olmayacak. Karşılaştığımız NPC'lerle hikaye boyunca diyaloglara gireceğiz. Bir dedektifi kontrol edeceğiz oyunda. Hem suçluları ortaya çıkarmaya çalışacağız hem de deliller toplayıp bu deliller üzerinde sonuca varmaya çalışacağız. Yani oyun hoş bir hikaye anlatım ve sunumuna da sahip olacak. Ve bu noktada oyunun Türkçe dil desteğiyle çıkması hepimiz için önemli. Bununla ilgili de girişimlerimiz var. Hem Steam tartışmalar bölümünde açtığımız başlık güzel destek görüyor ki oyunun geliştiricisi de Türkçe konusuna sıcak baktıklarını Ve samimi olduklarını dile getirdi bu başlık üzerinden. Ayrıca biz oyunun Discord sunucusuna da girdik. Orada yöneticileriyle konuşma fırsatı bulduk. Bizden sadece bunu gerçekten istediğimizi görmemizi istiyorlar. Yani iyi bir istek listesi sayısı istiyorlar. O yüzden oyun istek listenize atmanız ve Steam başlığımıza yorum atmanız büyük önemli. Açıklamaya da koyacağım linki, lütfen destek olun. Yani Türkçe çıkması oyunun daha çok satması anlamına gelecek. Mouse P.I. for Hire temelini aldığı janranın caz müzikleriyle çıkacak karşımıza. Aynı zamanda yine o dönemin çizgi filmlerinde bolca karşılaştığımız alttan cızırtılı ses tasarımında kullanılacak seslendirmelerde ki bence çok hoş duruyor. Çok sevdiğim bir tarz.
A clue, a lead. What more could a mouse detective want?
Sadece düz şekilde yürüyüp düşmanı öldürmekten ziyade duvarda yürüme gibi ya da belli çıkıntılara hook atma gibi mobilite özellikleri de olacak. Bu arada hook atmıyor ya, kuyruğunu atıyor yani. Kuyruğu hook olarak kullanıyor. Onu da şimdi tekrar izlerken fragmanı fark ettim. Fareyiz. Farelerin de kuyruğu olur. Kuyruğunu atıyor. Belli yandan çıkıyor çünkü böyle. Bak mesela burada da kuyruğunu böyle pervane gibi kullanıyor. Yani kuyrukla birlikte süzülme de olacak belli ki. Bunları şimdi fark ettim fragmanı izliyorken. Oyun ilerledikçe yeni yetenekler, yeni silahlar ve yeni düşman türleri de göreceğiz. Mouse P.I. for Hire 3D ve 2D yapıyı birbiriyle karıştırıp 3 boyutlu oyun yapısını 2 boyutlu düşman görselleriyle çok tatlı bir şekilde harmanlamış. Yani silahlar, çevre, bakış açısı, ilerleyiş biçimi tüm bunlar 3D yapıdayken düşman tasarımları düz bir kağıt gibi 2D yani 2 boyutlu yapıda karşımıza çıkıyor. Ve bu hiç sırıtmıyor. Ama aksine bence çok hoş bir görsel dizayn yaratıyor. Oyun boyunca bölüm tasarımlarına göre farklı çevre etkileşimleriyle de karşılaşabileceğiz. Basit bir örnek göstermem gerekirse işte bir avizeyi vurup düşmanın kafasına düşürebileceğiz. Çok farklı tarzda silahlar kullanacağız ve her biri hem farklı vuruş hislerine hem de farklı atış güçlerine sahip olacaklar. Zaten aksiyona bu denli odaklanan yapımlarda vuruş hissi, yapay zeka kalitesi ve hikayenin akışının büyük önemli olduğunu düşünüyorum. Mouse P.I. for Hire en azından silah farklılığı ve vuruş hissiyatı konusunda bunları verebileceği çok net belli oluyor bence. Umarım hikaye akışı ve yapay zeka tarafında da memnun eder oyuncusunu. Bu arada her bir silahın birbirinden farklı çok tatlı şarjör değiştirme animasyonları var. Ve silahlar sanki böyle yumuşak lastik bir yapıya sahipmiş gibi esnemeleri bu esnada çok tatlı bir görüntü çıkarıyor ortaya. Oyun boyunca çok farklı ve sürükleyici boss fight sekansları da yaşayacağız. Her birinin birbirinden farklı pathinglere ve birbirini tekrar etmeyen bir oyun stiline itmesi gerektiğini düşünüyorum oyuncuyu. Ya böyle bayağı o dönemin çizgi filmlerinin içinde gibi olacağız ya. Çok güzel duruyor. Mesela Cuphead de bu animasyonlara sahip, yine 1930'ların çizgi film animasyonlarına sahip zor güzel bir oyundu. Sırf animasyonları bile oyunu çok ön plana çıkarıyor mesela türdaşlar arasında. Ben Mouse P.I. for Hire'ın da böyle farklı yapıda first person shooter arayan insanlar için bence elle tutulur bir yapım olacağını düşünüyorum. Ve oyun 2025 yılı içerisinde, yani bu yıl gelecek. Oyunu heyecanla bekliyorum ve oyunun Türkçe çıkması için desteklerinizin önemini tekrarlıyorum. Yılın beklediğim bir diğer sürprizi ise God Save Birmingham. Abi oyun orta çağ hayatta kalma ve zombi istilasında kıyamet sonrası türlerini Farklı kafayla düşünülmüş ve ortaya çıkmış ilginç derecede gerçeklik sınırlarını zorlayan bir yapım. Oyun ilk bakışta böyle hantal ve ağır bir yapının yanında acayip tok bir oyun deneyimi sunacak gibi duruyor. Bu bir yandan oyunun gerçekçi yapısını destekleyecektir ama ufak sorunlar yaratacağı yerlerde olacak gibi. Mesela şurada karakter arkasında bir düzine zombi geliyor. Görüyor bunu, farkında. Ama sanki bu çok normalmiş, dünden de kafayı çekmiş gibi düz yolda böyle savrula savrula yürüyor. Abi bu oyunun gerici atmosferinin heyecanını yitiriyor maalesef. Burada karakter ne kadar bitkin de olsa, ne kadar yorgun da olsa bir mücadelenin içinde. Hayatta kalmaya çalışıyor adam oğlum. Ötesi yok yani. O heyecanı yaşatmalı. Yani bitkinken bile o heyecanı vermeli bence oyuncuya. Uzuv kopma dinamikleri çok başarılı. Bir düşmanın ayaklarına doğru atak yaptığında ayakları, kafasına doğru saldırdığında kafası. Ya böyle hani nereye saldırıyorsan orası kopuyor. Belli ki aksiyon tarafında oyun bakış açına göre farklı saldırı ve sonuç imkanları sunacak. Bu da çok hoşumuza gidecek gibi. Obje taşıma olayına bakacak olursak fizik detayları çok incelenip sık dokunmuş. Ve en dikkatimi çeken olaylardan biri mesela şu tencereye yemek doğrama şekline bak oğlum. Hani bildiğin gerçekten doğuruyor. Hatırlarsanız Red Dead Redemption 2'de o çivi çakma mekanikleri işte tabaktaki yemeği yiyor. Gerçekten yemek azalıyor. Bir şey ısırıyor, gerçekten azalıyor. Bunları çok beğenmiştim. Çok hoşumuza gitmişti. God Save Birmingham gibi indie bir yapımın da bu detaycılıkla karşımıza çıkıyor olması şaşırttı beni. İyi anlamda şaşırttı. Hoşuma gitti. Genelde hayatta kalma oyunları hikaye kavramını arka planda tutan, çok oyunculu oynanılabilen, böyle arkadaşlarla keyifli vakit geçirilmesi amaçlanan ve bu yolla geliştiricisine para kazandıran oyunlar olarak karşımıza çıkıyorlar. Fakat God Save Birmingham tarafında işler değişecek. Çünkü oyunu tek başımıza oynayacağız. Herhangi bir co-op modu olmayacak. Bu da oyunun türdaşlarından farklı olarak hikaye anlatımını ön planda tutma ihtimalini arttırıyor gözümde. Şimdi gördüğümüz fragmanlar hep oynanış üstüneydi. Yani hikaye konusuyla ilgili bir detay verilmedi henüz. Hikaye olacak mı? İllaki olacaktır tek oyunculu olduğu için ama hani nasıl olacak, ne kadar önemli olacak, amacımız ne olacak, bunları ilerleyen süreçte öğreneceğiz. Her bir yapının ayrı bir envanter penceresi olma detayı da farklı. Yani masaya bir şey koymak için masayla etkileşime geçip masanın envanterine eşyaları taşıdığında eşyaları masaya bırakmak gibi mesela. Çevre etkileşim konusunda çok zengin olacak oyun. Karakter çevre detaylarıyla sürekli bir iletişim halinde. Duvar yanında düşmanla kapışırken kafasını tutup düşmanı böyle duvara yapıştırmak, sendeleyerek yürürken duvardan destek almak, bu gibi böyle çevreyle etkileşimler bolca bulunacak. Durum göstergeleri ve oynanış gösteriyor ki hem psikolojiyi kontrol etmek çok önemli olacak hem de kol, bacak gibi uzuv sakatlanmalarını bolca yaşayacağız. Bu da karakterin hareket şemasını kısıtlayacak tabii ki. Görüntülerde eşyaların dönüştürülürken öyle pat diye değil de işte sökerken, onarırken, başka bir şey elde ederken ve farklı farklı animasyonlarını göreceğiz. Dediğim gibi oyunla ilgili tek sorun bence karakterin sürekli gereğinden fazla yavaş ve sarhoşmuş edalarında takılması. O sıkıntılı, gergin ortamın müthiş ambiyansını ve korkusunu geri plana atıyor bu durum. Buna bir denge gelirse bence taş gibi bir oyun olacak God Save Birmingham. Ayrıca biz bu oyunun da Türkçe altyazıyla çıkması için girişimlerde bulunduk. Çok da olumlu gidiyor süreç. Gerek Steam başlığımıza olan katılım, gerek oyunun geliştiricisiyle yeni özel konuşmalarımız. Mouse P.I. for Hire'da olduğu gibi bu yapımın geliştiricisi de bekledikleri istek listesi sayısını Karşılarsak kesinlikle Türkçe altyazı ekleyeceklerinin sözünü verdiler. O yüzden lütfen oyun istek listemize atarım ve Steam başlığımıza yorum yapalım. Link açıklamada olacak. Ultimate Spider-Man oyununu bilmeyen yoktur. Çizgi roman grafik şeması ele alınan, yine hikaye anlatımını çizgi roman sayfaları okuyormuşçasına sunan ağ atma mekaniğinin günümüz Spider-Man oyunları öncesi en başarılı kullanıldığı oyundu Ultimate Spider-Man. Hatta oyun hem satışlar tarafında hem de incelemeler tarafında çok olumlu, başarılı bir süreci gerisinde bırakmıştı. Haliyle oyuncular bu markanın neden bir devam oyununun gelmediğini sorguladılar hep. Aslında bu IP bir seri olmak üzereydi. Serinin ikinci oyunu geliştirilmeye bile başlandı ama maalesef iptal edildi. Oyunun o dönemki geliştirici ekibinden bir çalışan Ultimate Spider-Man 2'nin gelişim aşamasına girdiğini, hatta çok geniş bir hikaye ve geniş bir kadro sunacak olduğunu söyledi. Fakat dediğim gibi maalesef iptal edildi proje. Oyunun ana hikayesi Death of a Goblin çizgi romanından esinlenilecekti. Ayrıca Yeşil Goblin bu sefer tıpkı ilk oyundaki Venom gibi oynanılabilir karakterlerden biri olacaktı. Amacı ise Harry Osborn'u hükümetin elinden kurtarmak olacaktı. Oyun boyunca Yeşil Cin karanlık ve alışılmışın dışında bir tonla karşımıza çıkacaktı. Ve hikayesi yine ilk oyundaki Venom karakteri gibi Peter'la paralel ve zıt ilerlerken ortak noktada buluşmak zorunda kalacaklardı. Yayınlanan konsept çizimlere odaklandığımızda görüyoruz ki Doktor Doom da oyunda yer alan karakterlerden biri olacaktı. Daredevil ve The Hand gibi işbirlikçi önemli karakterler de hikayenin sağlam parçalarını oluşturacaklardı. Oyunun esinleneceği çizgi romanda Peter Parker'ın aşkı yani Kitty Perry de, o da Shadow Cat oluyor. Kendisi de oyunda destekleyici karakterlerden biri olacaktı. Ayrıca ilk oyunda sadece Venom'la kapıştığı sahne gibi kısa süreli gözüken Wolverine ikinci oyunun temel parçalarından biri olacaktı. Oyun boyunca belirgin şekilde varlığını görecektik. Ki müthiş olurdu. Ultimate Spider-Man 2 çok daha geniş bir New York sunacaktı bizlere. Queens ve Brooklyn'in tamamı haritaya dahil edilecek ve Coney Island gibi bölgeler açılıp keşfedilebilecekti. Şehir tasarımı çok daha detaylı olacak, mahallelerse çok daha canlı ve dinamik bir atmosfere sahip olacaktı. Haliyle açık dünyayı keşfetmek, açık dünyada yan görevler yapmak, tüm bunlar çok daha eğlenceli bir yapıda olacaktı. Oyunun geliştirme sürecini ilk oyunu geliştiren Treyarch yönetecekti. Yayıncısı ise yine Activision olacaktı. Fakat oyun bir anda iptal edildi. Haber sitelerine baktığımda oyunun iptal nedeni olarak ilk oyunun satılmadığını söylemişler ama ilk oyun sadece PlayStation 2'de bile 1,5 milyon civarı sattı ki bu çok büyük bir rakam o dönem için. Harici olarak bu oyun sadece PlayStation 2 exclusive de değildi bak. Bilgisayara portlandı, diğer konsollara portlandı, üst nesil konsollara çıktı ve o mecralarda da çok iyi satış rakamlarına ulaşmıştı. Maalesef işin arka planı biraz farklı. Activision oyunun geliştirme bütçesine gerekli para desteğini sağlamadı. Oyunun pazarlama tarafı için de istenilen bütçenin çok daha azını teklif etti. Ayrıca çalışanları maddi manevi desteklemek bir kenara sürekli farklı fikirdeki Spider-Man oyunlarına yöneltmek istedi. Sonuç olarak proje ne yazık ki askıya alındı. Zaten Ultimate Spider-Man 2'nin geliştirmeye başlandığı sürecin hemen akabininde önce Spider-Man Friend or Foe oyunu çıktı. Bu lokal co-op olarak oynadığımız beat 'em up türünde tamamen zaman öldürmelik ve Örümcek Adam isminden para cukkalama amaçlı çıkan bir oyundu. Öyle doğru düzgün bir hikayesi falan yoktu. Bir sene sonra ise Spider-Man Web of Shadows çıktı ki bence kötü oyun değildi kesinlikle. Ama Ultimate Spider-Man 2'yi heba etmeye değecek oyun muydu? İşte orası tartışılır. Sonra da Spider-Man 3'ün film oyunu falan derken Ultimate Spider-Man 2'nin asla gün yüzü göremeyen ve iptal edilen ikinci oyunu unutuldu gitti. Bugün Ultimate Spider-Man 1'i en az bir kere bile deneyim etmiş oyuncular oyun hakkında her zaman övgü dolu sözler sarf ederken eminim ki ikinci oyunun gelmemesinin satışlarla hiçbir Alakası, hiçbir neden olmadığını en iyi onlar biliyordur. Üzücü bir durum. Keşke proje hak ettiği değeri görüp iyi şekilde desteklenseymiş ve marka ikinci oyunuyla karşımıza çıksaymış.